Duymasa da Ankara'da sultanlar, haram saltanatı yıkılır elbet. Yalan saltanatı yıkılır elbet. Ardamarı, ardamarı, şimdi olmuş kar damarı. Ardamarı çatlayanları bir gün elbet yer şamarı. Ardamarı, ardamarı, şimdi olmuş kar damarı. Ardamarı çatlayanlar yer şamarı hey.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm sen neredesin Mehmet?
Ben şimdi o şeydeyim abi, öğütücü aldığımız yerdeyim de.
Ya oradan alma, orada beş para etmez. Ben ona niye para vereyim bir de? Adam gibi kaliteli bir şey al yani. Yabancı bir marka bir şey al. Büyük bir şey al yani.
Tamam, büyük bir şey işte bu şey yapacağımız bu
Aynı marka alma bir kere. Bir kere kazık yedim. Aynı yerden bir daha niye kazık yiyeceğim?
Ha.
Niye oraya uğradın ki? Bir tane gitti uluslararası adam gibi bir marka al. Gidip saçma sapan beş para etmez şey veriyor. Namussuz herif. Yerli değil mi bu?
Bunu bir
Çin malı getiriyor.
yo bu yerli değil abi.
Çin malı getiriyor.
Bu neresiydi? Ne malıydı? Çin malı evet.
Ya Çin malı oğlum ya.
Evet. Bunu şey yapayım, bu kataloğu bir getireyim size o zaman. Bir konuşalım. Ona göre şey yaparız abi. Karar veririz o zaman.
Fiyatı ne?
Bu size gönderdiğim 345 euro. Bizim aldığımız 80 euroydu. Yani burada farklı şeyler de var. Alman malı falan da var.
Başka markalar da mı var?
Tabii başka markalar da var.
Tamam başka aynı marka alma. Aynı marka beş para etmez. Aynı kazığı bir daha niye yiyeyim?
Tamam, başka markalara bakalım. O Alman marka.
Garantisi olan çalışmazsa parası geri alacağım. Güzel bir tane, büyük bir tane ver, bas al gel.
Tamam oldu. Tamam abi.
Güzel bir tane, büyük.
Onlara bir bakabilir miyiz ya? Onlara da bir bakalım.
Mehmet, duyuyor musun?
Buyurun abi. Duyuyorum abi, evet.
Hemen çabuk bir tane güzel bir şey al gel. Hadi çabuk çabuk hadi.
Tamam oldu abi.
Gel bekliyorum.
Efendim?
Medet, rahatsız ettim seni ya. Bilal Bey'le Berat Bey beraber çıktılar özel araçla.
Tamam oldu. Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hey halkım hey, hey halkım hey, uyan halkım hey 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 hey, hey halkım hey.
Alo Medet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı sabahlar efendim.
Ha, hayırlı sabahlar. Şeyi diyecektim Medet, o masayı getirecektin ya, onu alt kata şey yaparsan benim çalışma katına iyi olur.
Buyurun. Evet.
Alt katta.
En alt kattan.
Ya bir daha taşımayalım, ben aşağıda çalışmayayım çünkü.
Tamam.
Tamam.
Tamam, anlaşıldı efendim. Ben o makineleri aslında getirdim de iki tane seçenek var.
Tamam ben.
Onları Berat Bey'e gösterecektim. O da çıkmış.
Ha.
Şimdi kendisine ulaşınca bir bilgi vereyim. Ona göre ikisinden birini alt kata bırakırım inşallah.
Bana söyle sen Medet, ben şey yaparım onu. Ben karar veririm yani.
Tamam, anlaşıldı. Ben şu anda o zaman girişin oraya geleyim. Uygun olur mu?
Alt kata inirsin değil mi?
He, alt kata. Evet.
Tamam, ben de ineyim aşağı.
Tamam inşallah.
Tamam.